Herkese merhaba. Ben uzman psikolog aile danışmanı İrem Ayvaz. Bugün sizlere özellikle son dönemde de gündemimizde olan, haberlerde çok fazla gördüğümüz deprem olgusundan bahsetmek istiyorum. Yaşadığımız coğrafya gereği deprem hayatımızın bir gerçeği olmuş durumda. Belki her gün küçük şiddette olsa da depremleri yaşıyor ve hissediyoruz. Ve bu durum bizlerde korku, kaygı, panik gibi duygulara sebep olabiliyor. Ancak burada bizi korkutan şeyin aslında deprem değil, depremin ortaya koyacağı olası sonuçlar olduğunu görmek çok önemli. Deprem, dünyaya olan güven duygumuzu değiştiriyor ve aslında pek çoğumuz için bu güven duygusu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Gölcük depremiyle birlikte değişti. Genetik ve kolektif hafıza yoluyla bu yaşadığımız duyguları gelecek nesillere aktarıyoruz ve aktarmaya da devam edeceğiz. Yaşanan her deprem sonrasında bu alanın uzmanları televizyon ve sosyal medya aracılığıyla bizlere çok değerli bilgi aktarımlarında bulunuyorlar. Ama maalesef onlar da bizlere hiçbir zaman depremin nerede, ne zaman ve kaç şiddetinde olacağını söyleyemiyorlar. Yani deprem tamamen bir belirsizlik içerisinde hepimiz için. Ve bu belirsizlikse yaşadığımız korku, kaygı, panik duygularını arttırıyor. Deprem esnasında bedenimiz bizlere kaç ya da savaş komutunu verir. Titreme, yoğun korku, bu korku sonrasında oluşan mide bulantısı, dona kalma, kalp çarpıntısı, sık nefes alma gibi durumlar yaşarız. Zihnimiz için bir tehdit olan deprem geçtikten sonra yaşadığımız bu durumlar giderek azalmaya başlar. Peki hepsi azalır mı? Azalmayan, daha uzun süreli olarak bizleri etkileyen belirtiler de vardır. Ve bu belirtiler psikolojik belirtilerdir. Uyku sorunları, konsantrasyon ve dikkat bozukluğu, günlük rutine devam edememe, yeme alışkanlıklarında değişme gibi durumlar deprem yani travma sonrası onarılması önemli olan sorunlar olarak karşımıza çıkarlar. Bu yaşanan bu psikolojik belirtilerinde aslında zamanla diğer durumlara göre olmasa da giderek azalması beklenir. Eğer beklediğimiz bu azalma olmazsa burada farklı bir evreye taşınabilir. Örneğin fobi, deprem fobisi, seismofobia. Peki korku ve fobiyi birbirinden ayıran fark nedir? Korkunun fobiye dönmesi için yaşamımızı, yani bir anlamda işlevselliğimizi olumsuz yönde etkilemesi gerekir.
Travma sonrası stres bozukluğu, korkunun fobiye dönüşmesi, depresif ve panik durumlar psikolojik destek alınması gereken konulardır. Burada bir uzman psikoloğa, bir psikiyatriye, hatta psikiyatrinin önerisiyle bir ilaç desteğine de başlanabilir. Peki bu tarz durumlar yaşayan sosyal çevremizdeki kişilere bizler destek sistemi olarak nasıl yaklaşmalıyız? Dinlemek burada altın anahtardır diyebilirim sizlere. Hepimiz karşımızdaki kişiyi teselli etmek, onun olumsuz duygularını ortadan kaldırmak isteriz. Ama bazen söylediğimiz bir kelime ya da bir cümle karşımızdaki kişide çok farklı duygular oluşturabilir ve onu fark etmeden istemsizce olumsuz etkileyebiliriz. Burada size bir olayı on on beş kere anlatsalar da, korkularını defalarca ifade etseler de ihtiyaçları olan şey sakin ve onu anlayabilecek bir dinleyicidir. Onu dinledikten sonra tamam bunlar geçici, kendini üzme cümleleri yerine sana nasıl yardımcı olabilirim? Senin için ne yapabilirim? Kendini en iyi sen anlarsın. Bense anlamaya çalışırım. Sana bu noktada nasıl destek olabilirim gibi cümleler kurarak özellikle duygularını önemsizleştirmemeli ve değersizleştirmemeliyiz. Burada bir diğer nokta, yazı yazmalarını sağlayabilirsiniz. Özellikle zihnimizdekileri dışarıya atmak için en etkili yöntemlerden biri yazıya dökmektir. Bir günlük tutmalarına yardımcı olabilirsiniz ve özellikle deprem korkusu yaşayan ya da depremi yaşadıktan sonra hayatına devam etmeye çalışan kişilerde günlük rutinin oluşturulması ve günlük rutine devam edilmesi çok önemlidir. Eğer kendileri bu noktada bir eksiklik yaşıyorlarsa burada sizler onlara destek olabilirsiniz. Onları anladığınızı vurgulayarak özellikle yasları varsa yas sürecinde daha anlayışlı olarak ilerleyebilirsiniz. Umarım bu anlattığım bilgileri hiçbir zaman kullanmak zorunda kalmaz ve her zaman sağlıklı hayatınıza devam edersiniz. Videomu sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda benimle buluşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.